Selam gençler, arkadaşlar bugün e, gördüğünüz gibi zaten başlıktan da part üçü çekeceğim korku oyununun. E, bu arada o video attığıma ne kadar oldu tam hatırlamıyorum ama iki hafta yakın olmuştur diye düşünüyorum. Hatta iki haftayı da geçmiş olabilir. Hmm, bu arada o videolarımda gerçekten güzel izleme ve güzel like almış. E, part bir on tane like almıştı gördüm. Part ikiye de on üç like gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bu sefer yani ben like istemeyeceğim açıkçası. Oyun hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Like kısmını da size bırakıyorum. Yani severseniz like atarsınız. Ama aboneliklerimde de küçük bir değişiklik, yani düşme olmuş. Ee, yine toparlıyordum. Hani biz bir zaman YouTube çöktü de böyle aboneler full azaldı ya böyle. Benimki mesela e, yüz, bir yüz, yüz yirmi sekizden pardon bir yüz, e, yüz yirmi sekizden yüz on yediye düşmüştü. Ve bayağı düşmüştü yani bence. Şu an yine toparlamıştım. iki gün önceydi. E, yüz yirmi yedi olmuştu ama yine iki tane abonem azalmış. Üzüldüm. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim, kalıcı. Bu arada arkadaşlar belki bir videomda göstermiştim. Şurada bir kısım vardı. Ee, orada da şu ayarlama kısmı var. Şu zor mesela, şöyle o kadar normal, kolay, böyle acemi vesaire. Ben normalinde oynamıştım. İki seferde de sanırım. Ama bu sefer kolaya koyacağım. Ee, bir de arkadaşlar o videoyu çektiğimden bir gün sonra mı iki gün sonra oynadım. O da yarım saat bile olmaz. Çok azıcık oynamıştım. Ee, ve ondan beri hiç <laughs> oynamadım bu oyunu da gerçekten. Hiç girmedim. Bu arada arkadaşlar demin videoyu dur- durdurdum. Çünkü kapı çarptı ve korktum, gittim baktım. Rüzgardan herhalde kapı açılmıştı. Öyle çarpmıştı. O yüzden durdurdum. Ee, korktum yani kısacası. Bir de zaten e, şey Ekim ayına da girdik. Bugün, bugün iki Ekim. Aha. Yollarımız biraz kötü olduğu için, bir de bu evimiz e, pencereli, iki penceresi var. Çok yakın olduğu için yol kısmına, yani araba geçen yere, araba yoluna, ne diyorum ya, saçmaladım iyice. Çok konuşuyorum, özür dilerim, artık oyuna başlayalım. O yüzden öyle değişik sesler gelirse kusura bakmayın. Ay buna hiç gerek yoktu şimdi ya. Ama kabul edin, deminki kedi tatlıydı. Kediler. Uf, tamam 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 tamam, en baştaki şeyler. Aa hayır. on iki tane mi? Hmm. beş taneliği yok mu?
Of, bu arada çok geriyorum ve hiç yapamıyorum bu oyunu. Yapamadan sileceğim herhalde arkadaşlar. Normal, o da biliyorsunuz. Evet, şimdi neredeydi? Şu, ay şuralarda karanlık. Bir. Hemencecik bitirmek istiyorum ama hiç bitiremeyeceğim. Üç tane buldum. Dokuz tane kaldı ve eminim yapamayacağım. Şuradan da bir tane, iki tane çıksa iyi olurdu. Bir de en kötü kısmı arkadaşlar. O kadar buluyorsunuz, buluyorsunuz. Bir kere canavar sizi buldu mu? O çirkin şey yani. Sonra işte şey oluyor. Hepsi siliniyor yani. En baştan başlıyorum. Keşke devam etseydi. O kısımdan da kötü. Bu arada şu sanırım arkadaşlar göz, yani canavarın nerede olduğunu gösteriyor. Galiba öyle bir şeydi. Tam oyunu anlamadım ama. Burada yeniyim. <laughs> Part üç çekiyorum. Bakın şurada bir göz var. Şuna bakayım. Bir odaya girelim. Şur- şuraya girelim mesela. Gir. Korkuyorum. Bir de akşam çekiyorum bu videoları. Bu, bu videoları. Hiçbir şey yok. Bir numara. Acaba bir numara derken bir e, numara mı arayacağız telefondan? Bir başka numara. Oyunda insanı böyle şaşırtıyor. Mesela şöyle sarı yanıyor değil mi çekmece? Orayı açtığınızda hiçbir şey yok oluyor. Yani bomboş oluyor. Bakın mesela burayı da gösteriyor. Açayım. Var mı bir şey? Oha! Bakın bakın bakın. Sallanıyor. Geldi mi? Şu göze tıklayacağım. Şu an nereye götürüyorsun beni? Ama hiçbir şey göstermedi. Neydi ki o şimdi? Hadi bismillah. Çıkalım. Ay korkuyorum. Biz de hiç değişik yerlere gidemedik arkadaşlar. Part üçe geldim hala bir değişik <laughs> yere gösteremedim size. Hep aynı yerlerdeyiz. Kusura bakmayın. Hah. Hani nerede, başka yok mu? Kesin gelecek, bakın şu kapıyı açtığımda kesin gelecek. Gelme. Çirkin abi gelme ne olursun Allah rızası için. Bu odada bir garip.
Buradan çıkmak istemiyorum. O koridora hiç gitmek istemiyorum. Çünkü hatırlarsanız buralarda bir yerlerde tutmuştu galiba beni. Geliyor mu? Gelince kaçamıyorum ben. Gideyim ben, gideyim yine oraya gideyim. Korkuyorum. Aa, bura açılmış. Örtelim. Şey ortam geril, yani odalar böyle gerilimsi bir korkunç olmasa yaparım da o abi pek kom şey korkunç değil. Aa! Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Kaç yazdı? Şurada kaç çıktı gördünüz değil mi? Kırmızı şeyde. Bu ne? Arkadaşlar ne biçim bir şey ya bu? Şurada göstereyim size de. Şurada bir, bir duruyordu. Bir tane göz buldum. Kırmızı gözlere tıkladığımızda geliyor. Sonra buna tıkladığımda öyle değişik şeyler gösteriyor. Bari düzgün gösterseniz ve onun anlamı ne? Ne ki o şimdi? Bir daha. Gözler etrafı canavarın gözünden görme şansını tanır. Şansı tanır. Nasıl yani, canavar gibi mi görüyoruz? Yani ona tıkladığımızda. Anlamadım. <laughs> Bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Çünkü uzun oluyor gitgide. Ve ben yine hiçbir şey yapamadım. Part dörtte devam ettireceğim buradan. Şimdilik hoşça kalın.